Merhaba kanalımın değerli izleyicileri, hoş geldiniz. Yine muhteşem bir videoyla sizlerleyiz. Sevilen oyunculardan gelen muhteşem görüntüleri siz değerli takipçileri ve sevenleriyle paylaşıyoruz. Büyük bir izleyici kitlesine sahip olan oyuncularımız Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan aşk dolu görüntüler. Muhteşem kamera arkası paylaşımları sizlere sunuyoruz. Umarım diğer videolarımız gibi bu videomuzu da beğenip like edersiniz. Show Magazin izleyicileri Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'ın Emanet dizisinden muhteşem kamera arkası görüntüleri herkesi hayran bıraktı. Değerli izleyiciler, bu güzel videomuzu sona kadar izlemeyi unutmayın.